Merhaba arkadaşlar, ben Sahap Hoca. Mucize Matematik'e hoş geldiniz. Arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz öncelikle abone olmayı ve yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarla destek olursanız sevinirim. Arkadaşlar, bu videomda yine geometrik dizilerle ilgili önemli bir kural anlatacağım ve bunlarla ilgili örnekler çözeceğim. Peki bir geometrik dizide herhangi bir terimin karesi kendisine eşit uzaklıktaki eşit uzaklıktaki iki terimin çarpımına eşittir arkadaşlar. Çarpımına eşittir. Bir geometrik dizide herhangi bir terimin karesi kendisine eşit uzaklıktaki iki terimin çarpımına eşittir. Buradan kastettiğimiz şu, bakın. A iki arkadaşlar, bunun karesini aldığımızda A iki, A bir ile A üçün tam ortasında bulunan bir terim. Yani A bire ve A üçe eşit uzaklıkta olan bir terim. Bu durumda A ikinin karesi A bir ile A üçün çarpımına eşittir bakın. Peki A ikinin evet sağında bir sürü terim var ama solunda başka terim, A bir dışında başka terim olmadığından biz sadece A ikinin karesini A bir ile A üçün çarpımı şeklinde yazabiliriz. Fakat buradaki A beşin karesini yazarken arkadaşlar A beşin karesi bakın A dört ile A altı A beşe eşit uzaklıkta. A üç ile A yedi A beşe eşit uzaklıkta. A iki ile A sekiz A beşe eşit uzaklıkta. Ve A bir ile A dokuz A beşe eşit uzaklıkta. Bu durumda A beşin karesi A dört ile A altının çarpımına eşittir. A dört çarpı A altı şeklinde yazabiliriz. Aynı şekilde A beşin karesi A üç ile A yedinin çarpımına da eşittir. A üç ile A yedinin çarpımına. Çünkü bu ikisi de A beşe eşit uzaklıkta. Aynı şekilde A beşin karesi A iki ile A sekizin çarpımına da eşittir. A iki çarpı A sekizdir bakın. Yine aynı şekilde A beşin karesi kendisine eşit uzaklıkta olan A bir ile A dokuzun çarpımına da eşittir. A bir çarpı A dokuz. Arkadaşlar burada bakın şuna dikkat edelim. Ee, A beşin karesinden kastedilen A beş çarpı A beş'tir bakın. A beş çarpı A beş. Peki A beş ile A beşin indisleri toplamı kaç? on. dört ile altının indisleri toplamı kaç? on. üç ile yedinin indisleri toplamı kaç? on. iki ile sekizin toplamı kaç? on. bir ile dokuzun toplamı kaç? on. Demek ki indisleri toplamı on olduğu sürece A beşin karesi o iki sayının çarpımına eşit olur.
Burada ikinci bir kural daha ortaya çıkıyor bakın. A dört ile A altının çarpımı A üç ile A yedinin çarpımına eşittir. Aynı şekilde bu ikisi A iki ile A sekizin çarpımına da eşittir. Ve bunlar A bir ile A dokuzun çarpımına da eşittir. Yani indisleri toplamı on olan herhangi iki terimin çarpımları ne olur? Birbirine eşit olur. Notumuza bakıyoruz. İndisler toplamı eşit olan herhangi iki terimin çarpımı birbirine nedir? Eşittir arkadaşlar. Bu durumda ben A yedinin karesini, arkadaşlar buradaki A yedinin karesinden kastedilen A yedi çarpı A yedi bakın. İndisleri toplamı kaç? on dört. O zaman ben bunu A bir çarpı A on üç şeklinde yazabilirim. İndisleri toplamı on dört çünkü. A iki çarpı A on iki şeklinde yazabilirim. Çünkü indisleri toplamı on dört. A üç çarpı A on bir şeklinde yazabilirim. Çünkü indisleri toplamı on dört. Demek ki indisleri toplamı on dört olduğu sürece herhangi iki terimin çarpımı A yedinin karesine eşittir. Aynı şekilde e, evet buradan e, A on üçün karesini A on üç çarpı A on üç olarak düşünürsek indisleri toplamı kaç? yirmi altı. O zaman ben bunu A bir çarpı A yirmi beş şeklinde yazabilirim. İndisleri toplamı yirmi altı çünkü. A iki çarpı A yirmi dört şeklinde yazabilirim. Çünkü indisleri toplamı yirmi altı. A on çarpı A on altı şeklinde yazabilirim. Neden? İndisleri toplamı yirmi altı çünkü. Ve bunu aynı şekilde A on iki çarpı A on dört şeklinde yazabilirim. İndisleri toplamı kaç? yirmi altı. Demek ki indisleri toplamı yirmi altı olduğu sürece herhangi iki terimin çarpımı A on üçün karesine eşittir arkadaşlar. Bu kuralı bu şekilde bilmemiz gerekir. Sorumuza bakalım. Bir geometrik dizinin ilk üç terimi a eksi üç, iki a eksi üç ve dört a artı üçtür. Buna göre bu dizinin dördüncü terimi kaçtır? Sevgili arkadaşlar bakın kuralımız şu şekildeydi. Bir geometrik dizide herhangi bir terimin karesi kendisine eşit uzaklıktaki iki terimin çarpımına eşitse, buradaki ortada bulunan iki a eksi üç, a eksi üç ile dört a artı üçe eşit uzaklıkta olan bir terim. Dolayısıyla iki a eksi üçün karesi, iki a eksi üçün karesi eşittir a eksi üç ile dört a artı üçün çarpımına eşittir. A eksi üç çarpı dört a artı üçtür. Burada kare açılımını yapıyoruz. Burada da dağılma özelliğini kullanarak bu iki ifadeyi düzenliyoruz. Arkadaşlar birincinin karesi dört a kare. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı eksi on iki a. İkincinin karesi dokuz yapar. Eşittir. A ile dört a'nın çarpımı dağılma özelliğini kullanıyorum. Bakın dört a kare oldu.
A ile üçü çarpıyorum, artı üç A oldu. Eksi üç ile dört A'yı çarpıyorum, eksi on iki A oldu. Ve eksi üç ile artı üçü çarpıyorum, eksi dokuz oldu. Karşılıklı dört A kareler birbirini götürür. Arkadaşlar buradaki eksi on iki A, buradaki eksi on iki A'yı da götürür. Eksi dokuzu bu tarafa alıyorum, burası on sekiz olur. Burada üç A kaldı. Ve üçe bölersek A'nın değerini kaç olarak buluruz? altı olarak buluruz. Bu durumda birinci terimimiz A yerine altı yazarsak burası üç olur. İkinci terimimiz A yerine altı yazarsak on ikiden üç çıkartıyorum, burası dokuz oldu. Ve üçüncü terimimiz A yerine altı yazarsak dört kere altı yirmi dört, üç ekliyorum yirmi yedi oldu bakın. yirmi yedi. Bize bu dizinin dördüncü terimi kaçtır deniyor. Arkadaşlar şimdi biz bu dizi geometrik bir dizi olduğundan önce neyini bulmamız lazım? R'sini bulmamız lazım. Peki R'miz neydi? Ardışık iki terimin oranıydı. Yani dokuzun üçe oranıydı. dokuz bölü üçtür bakın. dokuz bölü üç eşittir üç. Bu şu demek. Yani bu dizinin terimleri bir önceki dizinin her terim bir önceki terimin üç katıdır. Dikkat ederseniz birinci terimimiz üç iken ikinci terimimiz kaç oldu? üçün üç katı olan dokuz. Bir sonraki terimimiz dokuzun üç katı olan yirmi yedi. O zaman bir sonraki terimimiz olan dördüncü terimimiz kaç olur? yirmi yedinin üç katı olan seksen bir olur. Aradığımız dördüncü terim seksen birdir. Sıradaki sorumuzda bir geometrik dizide A yedi beş, A on bir eşittir on sekiz olduğuna göre A beş çarpı A on üç çarpımı kaçtır? Arkadaşlar hemen kuralımızı hatırlayalım. İndisler toplamı eşit olan herhangi iki terimin çarpımı ne dedik biz? Eşit dedik. Bu durumda şu iki terimin bakın indislerine bakıyorum. Biri yedi, biri on bir. Topladığımız zaman kaç? on sekiz. Diğer e, iki terime bakıyoruz. İndisleri beşe on üç. Evet, bu ikisinin toplamda on sekiz. Bu durumda ben A yedi ile A on birin çarpımı A beş ile A on üçün çarpımı birbirine eşittir diyebilirim. Arkadaşlar A yedinin değeri kaç? beş. A on birin değeri kaç? on sekiz. beş ile on sekizin çarpımı kaç olur? doksan olur. İşte buradan A beş ile A on üçün çarpımı kaç olurmuş? doksan olurmuş. Sıradaki sorumuza bakıyoruz. Bir geometrik dizinin ardışık altı terimi sırasıyla A, B kök iki, üç kök iki, C ve D olduğuna göre A çarpı B çarpı C çarpı D çarpımının sonucu kaçtır? Arkadaşlar kuralımız yine bakın. İndisler toplamı eşit olan Herhangi iki terimin çarpımı ne olur? Birbirine eşit olur. Peki ben buradan şu iki terimin çarpımıyla şu ikisinin te-, e, terimin çarpımı ve şu ikisinin çarpımı birbirine eşittir diyebilir miyim? Diyebilirim arkadaşlar. Bunlar birbirine eşit uzaklıkta çünkü. Yani kök iki ile üç kök ikinin çarpımı eşittir. B ile C'nin çarpımı o da eşittir A ile D'nin çarpımı. Arkadaşlar kök iki ile üç kök iki çarparsak kök iki ile kök ikinin çarpımı iki olur. üç ile ikinin çarpımı kaç oldu? altı oldu bakın. Bu durumda bana A, B, C, D'nin çarpımı sorulduğuna göre e, bu dördünün çarpımı aslında, yani A, B, C, D dediğimiz bu dört tane terimin çarpımı. Bu dört tane terimden her biri bakın B ile C'nin çarpımı altı, A ile D'nin çarpımı ayrı ayrı altı olduğundan bu dördünün çarpımı o zaman altı ile altının çarpımından otuz altıya eşit olur. Sıradaki sorumuza bakalım. X dört Y bir aritmetik dizinin ilk üç terimi, X üç Y bir geometrik dizinin ilk üç terimi. Buna göre x kare artı y kare toplamı kaçtır? Sevgili arkadaşlar bakınız. Bir aritmetik dizide herhangi bir terimin iki katı kendisine eşit uzaklıktaki iki terimin toplamına eşittir demiştik daha önceki videolarımızda. Bu durumda buradaki dördün iki katı olan sekiz kendisine eşit uzaklıkta, yani sağlı sollu bulunan x ile y'nin toplamına eşittir. Bu bir aritmetik diziyle ilgili olan kuralımız. Sonra bir geometrik dizide herhangi bir terimin karesi kendisine eşit uzaklıktaki iki terimin çarpımına eşittir. Bu durumda buradaki üçün karesi olan dokuz kendisine eşit uzaklıkta bulunan, yani sağlı sollu bulunan x ile y'nin çarpımına eşittir. Şimdi bu iki bilgiyi kullanarak x kare artı y karenin toplamını bulmaya çalışıyoruz. Arkadaşlar özdeşliklerimizi hatırlayalım çarpanları ayırmada. X kare artı y kare eşittir. Biz bunu x artı y'nin karesi eksi iki çarpı x çarpı y şeklinde yazabiliyoruz. Peki x ile y'nin toplamı kaç? sekiz. sekizin karesi eksi iki çarpı x ile y'nin çarpımı kaç? dokuz. sekizin karesi altmış dört eksi iki ile dokuzun çarpımı kaç? on sekiz. Arkadaşlar altmış dörtten on sekizi çıkartıyorum. dörtten çıkmaz. on dörtten sekiz çıkartırsak altı. Burada kaç kaldı? beş kaldı. beşten bir çıkartıyorum dört. Yani x kare artı y karenin sonucu kaç olacak? kırk altı olacak.
Şimdi de arkadaşlar çarpımla ilgili önemli bir kuralımız var. Bir geometrik dizinin ilk n terim çarpımı bulunurken arkadaşlar eğer biz her bir terimin çarpımını kullanarak bu çarpımın sonucunu bulmak istiyorsak, yani Ç N dediğimiz çarpımın sonucu A bir çarpı A iki çarpı A üç çarpı A dört çarpı nokta nokta A N. Yani her bir terimi ayrı ayrı alıp çarparsak bu terimlerin neyini buluruz? Çarpımının sonucunu buluruz. Arkadaşlar eğer biz bu geometrik dizinin ilk terimi ile son terimini biliyorsak o zaman çarpımın sonucunu karekök içerisinde ilk terimle son terimi çarpıp parantez kuvvetine de terim sayısı yazıyoruz. Yani kaç tane terimden oluşuyorsa bu ne yerine o kadar terim yazıyoruz. Şimdi Ç üç bölü Ç ikiden kastedilen arkadaşlar ilk üç terim çarpımının ilk iki terim çarpımına oranı. Yani ilk üç terimi dediğimiz A bir çarpı A iki çarpı A üçtür bakın. Ç iki dediğimiz ilk iki terimin çarpımı. Yani A bir çarpı A ikidir. Buradaki A bir ve A ikiler sadeleşirse ne kalır sadece? A üç terimi kalır. Yani ilk üç terim çarpımını ilk iki terim çarpımına böldüğümüz zaman fazladan arkadaşlar Ç üçteki o üçüncü terim fazladan sadeleşmeyeceği için sonuç o sayıya eşit olur. Peki Ç sekiz bölü Ç altıyı bulurken ne yapacağız? Aynı mantıkla bakın. A bir çarpı A iki, A üç, A dört, A beş, A altı, A yedi ve A sekize kadar olan bütün terimleri ne yaptık? Yazdık ve çarptık. Peki Ç altıdan kastedilen nedir? A bir çarpı A iki çarpı A üç çarpı A dört, A beş ve A altıdır. Arkadaşlar buradaki A bir A bir ile A iki A iki ile A üç A üç ile A dört A dört ile A beş A beş ile ve A altı A altı ile sadeleşir. Neler kaldı? Arkadaşlar Ç altıdan sonra gelecek olan yedinci ve sekizinci terim fazladan yukarıda bu ikisi kaldı. Dolayısıyla bunun sonucu ne olur? A yedi ile A sekizin çarpımına eşit olur. Bu durumda ben Ç on beş bölü Ç on dört dediğimde arkadaşlar yukarıdan bakın on beşinci terim fazladan değil mi? Aşağıdakine göre düşünülürse on beşinci terim fazladan. O zaman bunun sonucu A on beşe eşittir diyebiliriz. Şimdi örneğimize bakalım. P N geometrik dizinin ilk n tane terim çarpımı olmak üzere. Biz kuralı verirken arkadaşlar bu çarpımı ne olarak ifade ettik? Ç N olarak ifade ettik. Ama Ç N kullanmak zorunda değiliz. Yani soruyu hazırlayan kişi bunun yerine Ç N yerine P N, K N, L N, M N yazabilir. Bunu kullanabilir. Arkadaşlar burada da bakın P N derken ilk n tane terimin çarpımı olarak ifade ediliyor. Peki Biraz önce yine gördüğümüz gibi P dokuz bölü P sekizden kastedilen kimdir arkadaşlar? İlk dokuz terim çarpımının ilk sekiz terim çarpımına oranıdır. Peki yukarıdan dokuzuncu terim yok mu fazladan? Var. Dolayısıyla bunun sonucu ne olur? A dokuz olur. dokuzuncu terim sadeleşmeyeceği için. Peki aynı şekilde P on iki bölü P on birden kastedilen ilk on iki terim çarpımının ilk on bir terim çarpımına oranı. Yukarıda ne fazla kalır? on ikinci terim fazladan kalır. Yani A on ikinin sonucudur bu da. A on iki. Bu durumda arkadaşlar A dokuzun değeri kaç? dört. A on ikinin değeri kaç? Eşittir yirmi. Peki bize ne lazım? on beşinci terim lazım. Değerli arkadaşlar bakın ben bulduğum bu A dokuz ile A on iki kullanarak önce R'yi buluyorum. Daha sonra on beşinci terimi bulacağım. Peki kuralımız neydi bakın? A N eşittir A P çarpı R üzeri N eksi P idi. Daha önceki videolarımızda anlatmıştık. A on iki eşittir A dokuz çarpı R'nin üzerine on ikiden dokuzu çıkartıyorum, üç yazıyorum. Bu durumda A on ikinin değeri yirmi eşittir A dokuzun değeri dört çarpı R'nin küpünden, buradan R'nin küpünü kaç olarak buluruz? yirmiyi dörde bölersek beş olarak buluruz. Arkadaşlar R'nin küpünü bulduk bakın. Peki bize kim lazım? on beşinci terim olan A on beş lazım. A on beş eşittir A on iki kullanmak istiyorum. Eğer A on iki kullanırsam R'nin üzerine ne yazarım arkadaşlar? on beşten on iki çıkartırsam üç yazarım. Peki A on beşin değeri eşittir. A on ikinin değerini biliyor muyum? Evet, yirmi çarpı R'nin küpü kaç? beş. yirmi ile beşi çarpıyorum, yüz buluyorum. Demek ki A on beşin değeri kaçmış arkadaşlar? yüzmüş. Sıradaki sorumuza bakalım. Bir geometrik dizide birinci terim otuz iki, sekizinci terim dört olduğuna göre bu dizinin ilk sekiz terim çarpımı kaçtır? Arkadaşlar kuralımız bakın Ç N eşittir. İlk terimle son terimin çarpımının terim sayısını kuvvete yazarak bunu karekök içerisinde yazıyorduk. Bu durumda verilerimize bakalım. Birinci terim derken kastedilen A bir'dir. Kaçmış? otuz ikiymiş. Sekizinci terimden kastedilen A sekiz'dir. Bunun değeri kaçmış? dörtmüş. Kuralımızı getirip yazıyoruz bakın. Ç sekiz eşittir. Karekök içerisinde ilk terimimiz A bir çarpı son terimimiz A sekiz üzeri sekiz tane terimin çarpımı sorulduğundan derecemiz kaç olacak? sekiz olacak. Değerli arkadaşlar karekök içerisinde bakın. A birin yerine otuz iki yazıyorum. Çarpı A sekiz yerine dört yazıyorum. Derecemiz kaç? sekiz. Peki kareköklü sayıları hatırlayalım. Buradaki sekiz iki ile dördün çarpımı olduğundan iki karekökü yok eder, dört kalır. Yani otuz iki ile dördün çarpımının dördüncü kuvveti bunun sonucunu verecek peki. otuz iki iki üzeri beştir. dört ikinin karesidir. Dördüncü kuvveti. E, parantez içerisinde ikinin beşinci ve ikinin ikinci kuvveti çarpım durumunda olduğu için tabanları aynı, üstler toplanıyordu. Dolayısıyla ikinin üzerinde beş ile iki topluyorum yedi. Bunun dördüncü kuvveti var. Yine üslü sayılardan üstün üstü çarpılacağı için sonuç iki üzeri yedi kere dört yirmi sekizdir. Yani bu ilk sekiz terimin çarpımı kaç olur? iki üzeri yirmi sekiz olur. Arkadaşlar dersimizin sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Başka bir derste görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.